Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> benim son attığım videoyu herkes <laughs> yanlış anlamış. Yani söylemeye çalıştım. Yani söyleyemiyorum. İdol olacağım aslında, evet olacağım. Çünkü bu benim hayalim. İdol olmak. İyi birçoğumuzun hayali ama o kadar da basit değil. Yani sizi linçleyenler olacak, kötüleyenler olacak. Ne olacak da olacak. Yani şimdi ben bir tane gruba katıldım. Aslında bu grup değil, şirket gibi. Yani bildiğin böyle garip değil aslında. Bir şirket. Yani mesela YG gibi. Öyle bir şirket. Şimdi burada gruplardan sanırım bir tane grup doldu artık. Ama bir tane üye var. O üye <laughs> aranıyor. Bir ilk şarkımızı daha belirleyemedik. Ama ismimi şimdi değiştirsem bir şey olsam olacak mı? Yani siz şey yapar mısınız? Eğer <laughs> bu videonun yorumları kapansa yine bir video açacağım. <coughs> Yine bir video açacağım ve evet, ona yazarsın yorum. Yani bu videodan yorumları, o yani yazmadığınız yorumları bunu yazarsınız. Ve öksürüyorum Arda. <coughs> Öksürüyorum çünkü hastayım. Çünkü hastalar ne yapar? Öksürür. <laughs> Yani bu elimde değil, yani öksürmek elimde değil. <coughs> Ya rahatsız ettiysem çok özür dilerim. Şimdi aslında attığımız videoları şimdi karar verilsin. Bu şarkıya falan karar versin. O kalan üye de falan gelsin. Bu kadar. Yani sonra teaser yapılacak. Sonra ne bileyim bir şeyle yapacak falan filan. <clears throat> Öyle. Yani yanlış anlamışsınız. Ama böyle idol oynuyor. Çünkü idol var. Böyle olanlar var, hakikaten görüyorum. Yani ismim çok güzel ve anlamı da çok güzel. Bazıları bazı idollerden çalmışsın diye diyebilir ama çalmadım. Bu benim aklıma geldi ve internette de araştırdım ve buldum. Birazcık uzun sürdü ama olsun. <coughs> <laughs> Neyse, bugünlük video bu kadardı demeyeceğim çünkü daha da video atabilirim. Çünkü bu aralar aktifliği yerine getirmek istiyorum. Çünkü aktiflik çöktü ve olmuyor. Neyse, eğer telefonumu bulabilirsem, yani bulabilirsem dediğimde yani kavuşabilirsem, hala tamirde sanırım. <coughs> Neden bu kadar öksürüyorum? Neyse. Eğer telefon tamirden çıkarsa çok güzel olur. Çünkü o kadar eziyetim boşuna gitmesini istemem. Tamam. Bu kadar. Umarım anlamışsınız. Anlamayanlar için part 2'yi de atarım. Olur biter. Yani bu kadar. Yani şimdilik tek sorun bu. İsmimi değiştireyim mi? Yani bu kanal böyle şey kanalı olsun mu? Böyle sadece şarkı kanalı olsun mu? Yani böyle idoller kendi kanalı, böyle idol olmayanlar. Mesela bazıları böyle kendi kanalını yaratıyor ya. Bizim de bu şirkette de zaten hepimizin kanalları var. Instagram hesabımız var. Aslında şirketin Instagram hesabı var, kanal var. Yani hepimizin böyle kendi ait kanalları var. Ve bu kanalda öyle bir kanala dönüştüreyim mi? Yani bu kadardı videom. Bay bay. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.